Selam arkadaşlar. Bugün GTA 5'e devam ediyoruz ama taksici oluyoruz. Şimdi ben ilk müşteriyi aldım. Dedim niye şey çekmeyeyim, arabadan inmiş. Neden video çekmeyeyim dedim. Şimdi bir tane müşteri bulmakta sıra.
I'm open for a pickup.
This is dispatch. I got a job going right now.
Sure, I can take that.
Zaten artık altta Türkçe'ye de yazıyor.
Roger that.
Paramı merak ettiyseniz hemen göstereyim. Çok az param var. Bir önceki GTA 5'e mi ne oldu? Biz Xbox'ı kırdırdık ki Türkçe GTA 5'i yükleyelim. Ve bu yüzden işte param yani oyun sıfırlandı. Öyle diyelim.
I'm sending you
Şimdi Allah'tan çok uzağa gelmedi ama müşterinin ne kadar bizi uzağa götüreceği belli değil. O yüzden hemen ben gidiyorum şöyle.
Hey, sorry, I got a bill on that pickup after all.
Oh, drift üzgün oluyorum. Bre.
Let me know if you got a pickup for me.
Yeah, call just came in. It's up on your GPS now.
Hadi be, temin müşterimi çaktılar.
You can get that one to me.
Yani kaptılar, çaktılar ne?
Good, good. It looks like you're close.
Bir geldim. İlk müşteriyi aldık. Hadi be, çok uzak ama. Hemen dönelim. O sırada kurallara uymayan Eymen. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yandaki zil butonunu açmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız ben yeni bir video attığımda derhal haberiniz olabilir. Bunu bildireyim. Allah. Farlar gitti. Birazdan taksi çalmayı bilmiyorsanız taksi çalmayı da öğreteyim size kolay yoldan. Ha bu arada yeni bir müşterimiz var. Bu yani kısaca şöyle. Hile kağıdı bildiğiniz. Buradan hile de yapacağız.
Telefonu açtım yanlışlıkla. Ya oğlum. Hayır, siz de niye benim hemen dibime giriyorsunuz? Bre. Daha çok var ya. Whip. Allah dönüş kaçırdık. Ablacım özür dilerim. Alt tarafı öldür la. Beni affedersin. Ne olacak en fazla ölü. Whip. Allah can azaldı. Hemen. Ha bu arada minik harita gösteriyor ya hemen sol altta. İşte o haritanın sağ altında da ne kadar yolun kaldığı gösteriliyor. Daha çok var mesela. Ama bu hızlıca gidiyor yani saniye gibi. Uy. Şöyle gidelim. Dur şimdi. Bu bize bütün parasını vermemiş olabilir. Ben bütün parasını istedim. Aha. Mesela şimdi hile. Bakalım yapabilecek miyim? 1 Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mesela bu da bir hileydi. Yeni müşteri için hemen arıyorum karargahı.
How's it looking out there, dispatch?
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
I'm on it.
Ha yakınmış zaten. Hemen
Copy that. You should only be a block or two away.
bir dakika blok uzaklıkta yazdı altta. Allah kaçtı. Bu da uzak ama bir öncekinden en azından kısa.
Manyak taksici. Oo. Keşke taksi ismi koyma olsaydı ya. Manyak taksici koyardım taksinin adını. Uy. Ona güzel çarptım. Yalnız birkaç kere saç çarptıktan sonra taksiyi değiştirmeniz gerekiyor. O yüzden bu videoyu atlamadan izleyin. Hemen şöyle. Allah, dönüşü kaçırdık biz. 2 saattir ben sadece yola odaklanmışım. Haritaya hiç bakmamışım. Dur. Hemen. Manyak taksici iş başında. Lan arabanın <laughs> camı gitti. Galiba bir tane cam hayatta kaldı. O da birazdan. Oğlum bu ne lan?
Reasons, as is your constitutional right.
Ha şöyle ya. Lan. Bu sefer tabutu.
Fuck this.
Bu taksi sağlam çıkmadı. Ama ben söyleyeyim.
Wrong with you? Oh, shit.
Hadi az kaldı koçum. Aslansın koçum. Kralsın koçum. <sighs>
Screw you, man.
Bazı kişiler var diye buna tam parasını almıyorum.
Any jobs I can pick up?
Copy that. I've got someone for you.
Vallahi polis ararlar.
I got it.
Ha, çok uzakta değilmiş.
Perfect. They're right around the corner from you.
En na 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 na. Lan unuttum ben taksiyi değiştirmeyi. Bre. Allah'ım.
Neyse bundan sonra değiştiririm. Taksi kullanırken kestirme yolları birazcık tercih
Fuck.
bence etmeyin. Lan böyle yere ben. Neyse yine de kestirme yol tamamdır. Şöyle.
Wait, forget that. Something just came up.
Ha? Ne oldu ya? Neyse yine de ben taksiyi yenileyecektim. Ne olduğunu anlamadım. Ha bu arada videoya girmeden önce ben bazı hileler yapmıştım da. O yüzden. Şimdi bakın size gösteriyorum bir taksi nasıl çağrılır. Şöyle gelirsin sinsice. Telefonunu alırsın. Taksiye basarsın. Beklersin.
Hey, I need a cab. No problem. I'll have one there in a couple of minutes. I'll be here.
Biraz beklemek gerekiyor. Asıl işlemler taksi geldikten sonra başlıyor arkadaşlar. Geldi. Bakın şimdi buradan herhangi bir silah alıp adamı vurmaya çalışıyorsunuz. Pat. Kaçtı. Neyse ben can doldurma şeyi hilesi yapıyorum. Neymiş bakalım o? Ölümsüz yetenek. Galiba bunda da şöyle B, L, B, Y, R, T, A, X, B. Hemen yanok X, L, B, L, B, L, B. Yaptım. Arkadaşlar yalnız yorumlarda bu Arap adamı
Can I get a cab right away? I'm real.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yorumlarda bu adamın adını belirtmeyi unutmayın. Sizin yorumlarınıza da bir göz atacağım. Valla, billah. Neyse video bu kadardı. Görüşürüz. Bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Tamamdır.
Bye bye.